Evet arkadaşlar, geçen haftalarda bahsettiğimiz gibi malzemeleri zaten biliyorsunuz. Artık kafeslerimizi kuracağımız yere malzememizi taşıyacağız. Yavaş yavaş işlemleri başlatacağız. Ekip hazır. O kadar hazır ki yani ekip <laughs> araba yumrukluyor. <laughs>
Harmanda tozu olanın sofrada yüzü olur hesabı.
<laughs>
Az çok herkes böyle ufak tefek bir emek verecek. Ondan sonra beraberce yiyeceğiz. Eşler, dostlar.
İnşallah.
İnşallah olursa.
Şöyle geçen haftalarda yoktu zaten, şöyle bir de su tankerimiz var.
Tam
Artık buradan sulamalarımızı gerçekleştiriyoruz.
kesinlikle doğal gübre, her şey doğal gübre yani. Suni gübre hayatta yok burada. Gaz gübresi. Tamamen.
Abi ne yapıyoruz?
Berduş'un hapları var. Kanina. Eklem destekleyici hapları.
Berduş şu an kaç aylık?
Berduş şu anda 5 aylık, 5,5 aylık arasında. Abim tam tarihlerini bilir de ben onları net bilmiyorum. Şu anda tam büyüme aşamasında. Kemikleri biraz hızlı gelişiyor. O yüzden eklem destekleyiciye ihtiyaç duyuyoruz yani.
Evet.
Verelim de.
Bu şekilde yutturulmalı.
Ya zaten kanina köpeklerin yiyebileceği aromada bir.
Evet. Daha önceki videolarımızda görmüş olduğunuz gibi bu alanımıza gelecek kafesler. O yüzden dolayı şöyle baştan başlanacak yere malzemelerimizi indireceğiz.
Tamam, sakin arkadaşlar, sakin. Sakin. Sürprizimizi beğendin mi abi?
Çok hoşuma gitti.
Şöyle sürpriz.
Merhaba arkadaşlar. Valla ben de kara kara düşünüyordum. O yüzden oyalanarak geldim ki ben gelene kadar bitsin bütün iş. Elinize sağlık. Çok iyi olmuş da keşke diyorum şurada kullanılacak malzeme kalsaydı da burada.
Orada kullanılacak malzeme zaten 7-10 parça var abi.
Şuna.
10 parçayı her türlü getiririz. Buradan ayak altından kalsın.
İyi, iyi, çok iyi olmuş. Emeğinize sağlık.
Şunlar da mükafatlarımız galiba burası.
Aynen.
<laughs>
Adam başı bir ekmek mükafat. <laughs> Çok iyi olmuş ya.
Kerem hoş geldin. Kerem. <laughs>
Arkadaşlar merhaba tekrar. Hem dedik bir mola verelim. Hem de bugün kulübe yapıyoruz. Bu yaptığımız kulübeler hem pratik hem herkesin evinde yapabileceği hem malzemesi kolay temin edilebilir kulübeler. Arkadaşlarla da bunun basit yapım aşamalarını paylaşalım dedik. Şimdi en son kulübe yaptığımızda herhalde yıl 2010 senesiydi. 2009 senesi. Burayı kurmaya başlarken yaptığımız kulübeleri hala kullanıyoruz. Yani eğer iyi bir çatı örtüsü olursa, ha evet burada örnekler de var. Eğer çatı örtüsü iyi olursa yağmurdan yağıştan da kısmen korunması için böyle yılda bir kez, 2-3 yılda bir kez boyanırsa eğer fazlasıyla böyle 9-10 yıl ahşapın ömrü var. Ben size şöyle hemen hızlıca bir göstereyim. Emre sen sana zahmet. Burada böyle zaman zaman işte bazen mama aldığımız zaman gelen paletler, bazen eşten, dosttan, arkadaştan haber bıraktığımız yerlerden gelen paletleri muhafaza ediyoruz. Fırsat buldukça da şimdi bu yaşlanan kulübelerimizin yerine yenilerini yapıyoruz.
Şöyle bir gösterelim.
3 tane palet. Paletlerin ölçülerinin birbirine yakın olmasına dikkat etmek lazım. Daha şık bir görüntü yakalamak için. Kullanacağımız paletlerin iki tanesinin takozlarını ve alt ayaklarını söktük. Sadece tahta olarak kaldı. Alttaki zemini yerden yükseltmek için takozlarıyla ve alt ayaklarıyla hala sabit. Bu şekilde bir iskelet kuruyoruz. Sonrasında arkası tahtayla kapanıyor. Önü kısmen tahtayla kapanıyor. Ve aldığı son durumda bu örnekteki gibi işte henüz kullanmak nasip olmadı. Bunu tavuklar burada kullanıyorlar da yerini alacağız birkaç gün içerisinde.
Üst malzemesi nedir abi bunun?
Bu su yalıtım malzemesi. Bu tünellerde kullanılan membran bir arkadaşım getirmişti. Sağ olsun yıllardır bunlardan yararlanıyoruz ama her şey olabilir. Yani bu sac da kullanılabilir bunun yerine. Efendime söyleyeyim bir muşamba da olabilir. Sadece köpeğin kolay yıpratamayacağı bir malzeme seçmek lazım. Bak mesela şu sağda gördüğün kulübe. Yine şu iki tane kulübe. <clears throat> Bu kulübeler 10 yıl önce yaptığımız kulübeler. 12 yıl önce. Hala kullanılabilir durumdalar. Artık onlar yaşlandığı için yerine kullanmaya başlayacağız da. Çok az. Sen burayı dışarıda değerlendir. Aynen öyle. Buraya ver. Hiç uğraşma. Basit, pratik, hızlı yapılabilir. Malzeme her yerden temin edilebilir. Sağlam ve bu palet malzemesini kullanmanın da büyük avantajı var. Bunlar ilaçlı tahta olduğundan normal bizim temin ettiğimiz tahtalara göre, bir şeritten aldığımız tahtaya göre çok daha dayanıklı, çok daha uzun ömürlü.
Daha dayanıklı.
Hem bu üçgen form kulübenin yapımını hızlandırıyor. İçine bir iskelet kurmaya gerek kalmadan direkt bunları birbirine çatabiliyoruz. Hem de pratik form. Üzerinde kar beklemez. Köpek içinde rahatça kıvrılıp yatabilir. Yani içerideki alanı daraltır. Zeminden geniş, yukarıdan alan daralmış oluyor. Bu da ısınması için de bir avantaj.
Hem de şey diyebilir miyiz? Böyle ısı için aynen onu söyleyecektim.
Tabii tabii.
Öyle çatının bu şekilde olması
Yani zeminde köpeğin kullanacağı alan hacimli ama yukarıya doğru daraldığı için genel hacim küçük.
yüksek hava akımı olmadığı için.
Bu büyük avantaj. İş bittikten sonra kalan açıklıklara birer köpük sıkılabilir.
Tabii alt tarafını da kapatmak için şöyle üstlerinden birer tahta geçiyoruz.
Tabii tabii. Ya hele ki şu günümüz şartlarında böyle her şeyi marangoza yaptırıp bütün malzemelere ihtiyaç olan bütün malzemeleri hazır almaya kalkarsak perişan oluruz. O yüzden mümkün olduğunca elimizden geldiğince bunları yapmaya çalışıyoruz. Bence güzel de oluyor.
Evet.
Biraz kirletmiş ama tavuklar.
Şöyle bitmiş hali.
Evet.
Gayet hem şık, istenilen renge boyayabilirler.
Tabii tabii. Boyasını yapmak çok önemli. Tahtanın ömrünü belirleyen üzerinin koruması. Yani eğer Temiz, kullanışlı, yıpranmamış yani hırpalanmamış bir tahta tercih edilir. Ve düzenli olarak 2 yılda bir boyanırsa hiçbir şey olmaz. 10-12 yıl gider.
Evet. Yağlı boya kullanılıyor mu?
Tabii tiner bazlı yağlı boya.
Evet.
Söyleyeceklerim bu kadar. Benim devam etmem lazım. Çok fazla zamanımız kalmadı.